Ben de çok bilmiyorum ki, bana biliyor diyorlar da.
Toplamıyorum ya, biraz arttırayım ki.
Al bakalım.
Var var. 6 yaşında, 6,5 değil. 6 yaşında, 6 nereden?
Ne var?
Namlusundan fişek çakıyor.
Sözüm kâr etmiyor yara, yüreğimi yaktın ara, eyvah, eyvah, eyvah. Olacak sandım, sen ağladın canım, ben ise yandım. Dünyayı gönlümce olacak sandım.
Boş yere aldandım, boş yere kandım.
Biliyorsunuz ekonomik sıkıntı aldı başını gidiyor. Bu vesileyle bu toplantıyı, bu güzel organizasyonu yapan tüm arkadaşlara, eşlere, dostlara, tanıdığım, tanımadığım bütün kardeşlerime, Yörük kocalarına şükranlarımı arz ediyorum. İnşallah Allah'ın izniyle nice böyle güzel günleri geçirmemizi Rabbimden niyaz ediyorum.
Ortam gördüğünüz gibi şimdi güzel. Bizim bu konser şeyi şenliği yapmamızın amacı eğlenmek tabii mutlakadır da ilk sıradaki biz Akdeniz bölgesine ne kadar Yörük kardeşlerimiz varsa bir araya getirip kaynaştırmak. Biz bunu yapak derken ne yapak? Böyle bir işlem yaparken bir de böyle eğlence türü havasına geçsin, milleti eğlendirmek amacıyla böyle bir etkinlik yaptık. Vahap Başkanıma çok teşekkür ederiz. Ama Büyükşehirimizin katkısı büyük.
Torosların eteğindeyiz bugün. Türk Müziği Orkestramız ve Halk Oyunları ekibimizle festivale Büyükşehir Belediyesi olarak destek vereceğiz. Festivallerimiz, konserlerimiz tüm hızıyla devam ediyor. Yayla konserlerimize bugünden sonra biraz ara vereceğiz. Bir 15 gün dinlenip tekrar Torosların eteklerinde konser vermeye devam edeceğiz. Gittiğimiz yerlerde bize geri dönüşler çok güzel. Halk bundan çok memnun. Hatta her gittiğimiz yerden bir daha çağrılıyoruz. Elimizden geldiğince tabii ki gitmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince tekrar konser verdiğimiz yerlerde, farklı bölgelerde tekrar vermeye çalışacağız konserlerimizi. Yetişemediğimiz bölgeler var. Oralara yetişmeye çalışıyoruz. Çünkü çok talep var. Her gittiğimiz yerden bir daha bir talep oluyor bize. İnşallah hepsini bu yaz bitirmeye çalışacağız elimizden geldiğince.
Şişme havuzda zıplıyoruz, patlamış mısır yiyoruz, resim çiziyoruz, pamuk şeker yiyoruz.
Burada şenliğe geldik. Çok güzel burası. Patlamış mısır var, pamuk şeker var. Büyük balon var. Eğleniyoruz, evet.